Kayıt işlemi başlasın. Evet sayın seyirciler, Samet Morca olmadan bugün bir kayıt başlattık. <laughs>
<laughs>
Her şey yolunda giderse Samet'e vereceğiz yayınlaması için.
Nereye çömüyoruz?
<laughs>
Nereye gidiyoruz?
Sen seç.
Eve inelim ya. Şu bizim ev var ya.
Eve mi? Hangi?
<laughs> Şu. Ha, Boneyard, Boneyard.
Storage mi?
Olur. Şurada helikopter var. Ben onu alıp geliyorum, olur mu?
Olur.
Orada da helikopter vardır. Boneyard'da bir tane oluyor ya.
Var Boneyard'da.
Olsun. Ben yedek helikopterimizi alayım.
Şuraya iniyorum ben. İşaret koyduğum yere iniyorum.
Tamam, ben de arkasındaki eve iniyorum. Abi yeni scope'um çok güzel ya.
<laughs> Adam düşürdüm helikopterle çatıda ya.
Pervaneyle mi?
Hayır, şeyi vurdum direkt, altını vurdum. Üstüne oturttum onu. Diğer çatıdaki adama bakıyordu o da. Helikopter geliyor. Kaçsana değil mi?
Ama televizyon var. İyi, dördüncü başladık.
You are marked. Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Şaşırdık mı?
İkinciyiz.
Hayır.
Drone aldım. Bir drone uçursam mı şurada ya? Adam var mı yok mu diye.
Vakit kaybetme, sonra çıkmaz. Ben gelirken baktım şöyle bir kimseyi göremedim de.
Ben de paraşütle gelirken baktım. Ben de göremedim kimseyi.
En son böyle dediğimizde 3-4 kişi çıkmıştı.
Demek ki kimse yok. Sıkı. Ben evleri lootlayıp geliyorum. Helikopteri de buraya bıraktım.
Evleri lootladık biz galiba ya.
Şaka bir yana bu evlerde de güzel. Her evde bir kasa var ha.
Var var. Her evde, her uçak.
Uçaklar çok iyi ya.
Bu evlere es geçmemek lazımmış.
Burası store'dan daha iyi. Açık ara farklı.
Neresi? Uçak mı? Tabii.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Bir de store'daki kutuları göremiyorsun. Sürekli sağına soluna bakman gerekiyor. Burada koştuğun anda görünüyor hepsi. Vay, ilk defa iyi para toplamışım.
Şuraya bak ya. Oyun daha yeni başladı. 430K para topladık. Bizden geride olan yakın var ama bize. İkinci şu an çizgide.
200.000 yaptım.
İkinci yaklaşıyor. Ne dersiniz, böyle ilk beşi falan gösterse daha iyi olmaz mı? Şunun şu kadar parası var diye.
Mantıklı aslında. <clears throat> Helikopter var burada hala.
Para satın alma yeri var mı? Asıl şimdi önemli olan nokta o.
Para satın alma yeri diye bir şey yoktur bence.
Bence de. Neyle alacağız?
Balon belki.
Öpücükle mi?
<laughs>
Ya anladınız işte amına koyayım ya. Niye uğraştırıyorsunuz beni?
<laughs>
Olsun. Esprisi orada.
280K para var bende. 263K'da şeyde var.
Aynen.
Aha. Bakın ne buldum.
Ne buldun? Para. Para mı?
Kırmızı kutu.
Kırmızı kutu mu? Tamam, burada da bir şey buldu Serkan. Serkan alır şimdi.
Burada self revive var.
Bu helikopterler niye geliyor bu kadar çabuk ya? 700 binde geliyor galiba bunlar. Abi helikopter alıp gidelim bence loadout'a bir yere.
Self isteyene gelsin alsın.
Ne diyorsunuz? Nerede o ibne helikopter?
Alayım mı?
Helikopteri alıp gidelim de.
Found a bird we can use.
Şurada bir tane kutu var.
Ya da başka fikriniz varsa yapalım.
Alıp geliyorum. Arkadaşlar kutuları atlıyorsunuz ama böyle olmaz. Burada da bir self revive var.
Aldım ben ya self review'yu da. Normalde burada şey olur. Balon yeri olurdu.
Evet değil mi?
Bakıyorum.
Satın alma yeri olmuyor muydu orada?
Loadout. Loadout şurada abi. Gidelim. Al. Gel helikopterle gidelim 2 dakika.
Vendor here. Rearm and resupply.
Tertemiz gideriz oraya.
Dur, kasa var.
Kimse de yok.
Bankaya gitsek daha temiz değil mi ya?
Balon da
150-150 ben mesela şimdi iki tane almam gerekiyor.
şey daha risksiz. Bak bankayı şöyle yapalım. Biz bu parayı bir balonla koyalım. Tamam mı? Bankaya başkasının bankasına salça olalım. Alırsak onları koyarız.
Mantıklı.
Kaybedersek de az para kaybederiz.
Süreyim mi?
<clears throat> Sür sür. Bekle geliyorum ama.
Gördün değil mi loadout'u? İşaret koydum.
İşaretle abi.
Aha, koydum. Şu tarafa gideceksin. Yeşile. Sonra da şurada para var. Hemen onu almaya gidelim. Helikopterle. Bir çevirsen helikopteri bir dakika. Çevir helikopteri bir. Çevir yukarı, kaldır kaldır kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Bir dakika. Nerede o? Para vardı ya.
Nereye çevireyim?
Kaldır abi. Kaldır. Çevir bir olduğu yerde. Az çevir lan, neyse. Allah'ım. Ha dur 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 böyle, dur böyle dur.
Ne istiyorsun ya?
Ha tamam. Tamam. Olmadı. Şu yeşile şey atacaktım ya.
Ne istiyorsun?
Uçak air strike atacaktım yeşile. Burada. Air strike atacaktım abi. Allah Allah. Atmıyor balonu ya. Sikeceğim balonunu.
Abi benim balonuma niye atıyorsunuz ya?
Benim balonumu niye atmıyor abi? Aa.
Bizimki gidince atacak. Bizimki gidince.
Hayır ya. Blok atıyor. Tamam attım. Parası kalan koysun buraya da abi. Koydunuz mu? Hadi gidelim. Siktir ya.
Kasa sesi geliyor lan buradan bir yerden.
Bin bin.
Oha.
Kasa mı buldun? <laughs>
Aldım parayı. Tamam, devam et.
Şu helikopterle çarpışırız bence.
Geliyor abi.
Bak bak şununla çarpışırız bence.
Git, nerede o? Nerede o?
Arkada solda.
Uçak lan o. O
O para
Hayır hayır.
para helikopteri.
helikopteri, para helikopteri, para helikopteri.
Ama gidiyor. Gidiyor mu geliyor mu?
O değil ya. Benim dediğim o değildi.
Tamam.
Yo, savaş helikopteri. Abi biz niye oraya gidiyoruz? Orada adamlar var.
Tamam. Şu paraya gideceğiz biz ya, 100 bine.
Vurmaya gidiyorum vurmaya.
Şu 100 bine atlayın abi.
Aa para attı para attı. Solda solda solda.
Tamam tamam. Şunu alsın önce biri.
Burada burada burada.
Biri şunu atlasın hemen. Bir kişi atlasın.
Atlıyorum. Atlıyorum.
Atla. Tamam Serkan. Nerede para? Diğeri. Solda para attı diyordu.
Görmüyorum şu anda. Çok uzakta, yakında yok. Yakında yok.
Aldım ben bunu.
Alalım mı? Mesafemiz var ya. Uzakta olsun. Nerede? Şurada. Tamam gördüm.
En yakın şurada var.
Tamam. Alalım onu da.
Beyler bu lootlanmamış ya. Ben burayı lootlayayım mı?
Tamam sen orayı lootla abi. Şu an ilerideyiz, iyi.
Bir market. Bir market.
Serkan sen de bunu atla.
Yeni düştü zaten bu.
Üf.
Adam iniyor, adam iniyor.
Merhaba.
Allah atla atla atla.
Ne yaptın oğlum ya?
Ağzına sıçayım.
Öldünüz mü oğlum? Nasıl öldünüz?
Söylemek istemiyorum nasıl öldüğümüzü.
Kaza mı yaptın?
Hayır ya. Kazayla C'ye bastım. Koltuk değiştirdim. Koltuğu bulana kadar.
<laughs>
Karton, karton.
C'ye de basmazsın ya.
C'ye de basmazsın evet.
Bok gibi para verdik adamlara ya.
Yok lan ne bakayım. Paramız yok ki. 30-30-60 bin para verdik sadece. O da bizden çıkmadı.
40 bin gitti benden.
Öyle mi? Ha.
Biri bana air strike attı.
Tamam sana geliyorsun. Oralar lootlamamış galiba değil mi?
Lootladım ben şu an. Hepsini.
Yok ben şuraya ineyim bakayım. Lootlanmamıştır belki burası. Aynen lootlanmamış burası. Önemli olan şu an loot yapmak zaten.
Lan iki kişi geliyorlar bana.
Kaç abi?
Abi need help.
Abi para toplayacağınız bir yere atlayın bak.
Benim olduğum yerde şu an kimse yok.
Bonus round'a gireceğiz. Benim olduğum yerde de kimse yok ve topluyorum para. Kutular da var.
Bende de aynı şekilde.
Buraya gelmeyin ama. Benim olduğum yere ancak
Abi nasıl tek de alabiliyorsun beni ya? Burada bütün para gitti ya.
bütün para ne kadar? Gitmez ya.
Çok vardı ya bende.
Gitmez ya. Yeni 1 milyona ulaştık ya. O koymuştur parayı.
Nasıl otomatik koyuyor?
Ha, 1 milyona ulaşınca üstündeki bütün parayı bırakıyor. Değil mi Serkan?
Harbi mi?
Tabii.
Üstüne indi galiba biri.
Ve yazar abi adam da.
Ya galiba kaybetmedim. Hiç gözükmüyor.
Bu ne ya? Üstüme adam indi. Yavşak.
Oğlum marklandık.
Evet, bana neler neler attılar ya. Airstrike falan geldi bana. Bir bankaya girdik diyor ama. Neredeydim lan ben? Nerede öldüm? Ha şurada öldüm.
İkinci yaklaşıyor beyler. Loot yapmamız lazım.
Ben senin ananı sikmeye gelmiyorum şimdi.
Evet. Neyse ki buralar lootlanmamış. Hemen devam. Alacağız bu sefer ya. Hadi az kaldı.
Kaçmış hiç.
Adam var yanında.
Geleyim ezmeye hemen.
Doyamadı bu bana ya. Geri zekalı. Bana atlayıp duruyor salak. <laughs> Aynı adamı. Ya ne işsiz pezevenk. Öldürür ama bu beni ha. Kafaya koydu. Tırstım ben bu adamdan. Araba geldi. Sen misin?
Benim o ben.
<clears throat> Tamam.
Devreye atıyorum.
Bak buralar lootlanmamış. Devreyi boş ver. Para topla. Çok az kaldı hadi. Aha para. 22.500 çok güzel para ya.
Edirne.
Kasadan bile çıkmadı. Oğlum kol gibi fark attık. Böyle devam edersek güzel bu iş.
Lan sen zannediyorum adam varmış burada.
Ben değilim. Nerede? Nerede adam?
Sen değilsin fark ettim çatışıyoruz.
Aşağıda mı?
Burada. Aşağıda.
Birini öldürdüm. Orada mı hala?
Öldü.
Öldü. Çok güzel. Of ne para aldım var ya. 150 bin mi?
Üf, ben de iyi aldım.
Oğlum 500 bin para var üstünde şu an.
Bayağı varmış bunlarda ya.
500 bin para oldu üstünde.
Ben de 120 aldım bundan.
Bunlar burayı bırakmaz. Kaçalım. Şöyle bir bomba çalayım olduğumuz yere.
Abi zaten bitti ya. Az bir şey kaldı, dayanın.
Olsun 500 bin var üstünde ya.
Ben kaçıyorum.
Dur beni de al.
Geleceğim kral.
Geleceğim tabii ya. 500 binim var diyorum. Sen dinlemiyor musun? <laughs> 540 540 çok iyi.
Şey çanta görünmüyor.
Kaç kaç.
Ay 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 ay.
Sağ sol yap, sağ sol yap, sağ sol yap.
Şşş. Tamam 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 tamam.
Güzel. Serkan'a, Serkan'a çok iyiydi ya.
<laughs>
Araç arasınlar şimdi ipneler.
Aa, piçlere bak.
Ne musallat oldular.
Gel gel çatıya çıkalım.
500 bin nedir ya? Serkan ne haber? Koş koş. Çatısı matısı yok mu buranın? Serkan çok ortada kaldık Serkan.
Aa geliyorlar arabayla geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar.
Nereden geliyor?
Buradan geldiler.
Geldiler mi?
Ah düştüm.
Düşme be.
Geldiler abi. Vurun onları.
Direkt öldü bu.
<laughs>
<laughs> Helal. Oğlum 2 milyon topladık ya.
Onlar da düştü ya.
Amaç 1 milyonda 2 milyon topladık.
Adamlar araba bulup peşimize takılmış ya.
Hayır, o yavşan biri zaten taktı bana. İki kere öldürdüm ipneyi. Arkadaşını alıp gelmiş sonra.
Ha ben sen zannediyorum koşuyorsun.
Paraya bak ya.
27 kutu açmışım ilk defa. Oo iyi para toplamış.
31 kutu. Şuna bir screenshot yapın ya. <laughs> Oo kayıttaydık bu arada. Güzel güzel kayıt oldu.
<laughs>
Hiç.